Selamlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bugün Küçük Emir'le birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Brookhaven'da kendi evlerimizi inşa edeceğiz. Küçük Emir de bayağı da videolarda yoktu, onu da getirdim. Onunla birlikte bildiğiniz böyle yapı kapışması tarzı bir şey yapacağız. Nasıl olacak? Brookhaven'da nasıl ev inşa edeceksiniz? Zaten Brookhaven'da evler hazır diyeceksiniz ama göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir video olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Aynen öyle Küçük Emir. Hazır sen de bir lafa girmişken şu Robux çekilişinden bir bahset, başlayalım.
Oo arkadaşlar, tabii ki bahsedeyim. Bu videoda her videoda olduğu gibi Robux çekilişi var. Eğer 300 Robux kazanmak istiyorsanız kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve yorumlara Roblox yazın. Bu kadar basit arkadaşlar, çekilişe katılmış oluyorsunuz. O zaman hadi gel gel, takip et beni Emir, takip et.
Takip falan etmeyeceğim Küçük Emir. Bak sen o kadar yürürsün, ben gelirim direkt ışınlanırım. Şimdi arkadaşlar şuradan geliyoruz ve şu evi çağırıyoruz. Neden bu evi çağırıyoruz şimdi anlayacaksınız.
Ya Emir sen de var ya ne üşengeç adamsın ya. 2 dakika şuradan şuraya yürüyemiyorsun, hemen ışınlanıyorsun. Neyse arkadaşlar, bakın bu evi çağırdık. İzleyin izleyin izleyin.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten bu ev bir inşaat evi. Yani bu ev arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven'da hazır değil arkadaşlar. Bildiğiniz böyle inşaat evi, böyle inşaat yapılacak bir ev bu ev. Bu evi de arkadaşlar tamamlarsınız, bitirirseniz bakın bu şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu evin inşaatı tamamlanınca bu şekilde bir ev oluyor arkadaşlar. Normal bir ev oluyor gördüğünüz gibi. Şu anda ev mesela tamamlandı. Ama biz arkadaşlar buna ihtiyacımız yok. Biz hazır evi kullanmayacağız. Biz arkadaşlar buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradaki birinci sıradaki boş araziyi seçiyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz boş arazi arkadaşlar. Şimdi Brookhaven'da arkadaşlar bir sürü bir sürü ev var. Gördüğünüz gibi bir sürü ev. Hepsinin özellikleri var. Mesela bu ev bir roket. Mesela bu ev gizli bir üs. Bu ev böyle çok uzun bir ev. Bu ev bir park. Bunlar normal evler mesela. Bu ev denizaltı arkadaşlar mesela. Anladınız mı? Brookhaven'da bir sürü böyle ilginç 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 evler var arkadaşlar. Bu evin de özelliği şu şekilde. Bu evin özelliğinden faydalanıp çok güzel bir aktivite yapacağız kendimize. Brookhaven'da sizin de sıkıldığınızda yapabileceğiniz bir şey. Şimdi bu şekilde bir kepçe çağırdık.
Emir ben süreyim mi ya kepçeyi? Şöyle ben bineyim kepçeye, ben süreceğim ben.
Ya Küçük Emir in oradan, ben süreceğim. Sen kepçe süremezsin. İn çabuk oradan. İn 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 in.
Of ya arkadaşlar, Emir bana hiç sürdürmüyor ya, ben gidiyorum.
Hayır hayır Küçük Emir bekle orada. Şimdi bak arkadaşlar bunu aldık. Buna bindiğimizde arkadaşlar böyle bakın buraları kırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bunu çoğu kişi bilmez. Biliyorsunuz Brookhaven'da bir şeyi kırmak diye bir şey yok. Yani Brookhaven'da ne yaparsanız yapın arkadaşlar hiçbir şeyi kıramazsınız. Yani mesela size şöyle örnek vereyim. Sallıyorum arkadaşlar, şuradan bir tane kasa koyalım veya şöyle kasa koyalım. Aynen bir tane kasa koyalım veya para koyalım. İşte bunlardan koyalım. Bakın mesela bunlara böyle bomba patlatayım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir türlü kıramıyoruz. Evet, normal evlerde arkadaşlar gelip böyle bam diye kasayı patlatıyorsunuz, açıyorsunuz, kasa açılıyor, tamam mı? Ama arkadaşlar kasayı tamamen yok edemezsiniz. Mümkün değil. Yani tamamen patlatmak diye bir şey yok arkadaşlar. Tamamen yok etmek diye bir şey yok. Ama bu evin özelliği bu şekilde. Kepçeye bindik arkadaşlar ve kepçeye bindiğimizde bu şekilde arkadaşlar bu yeri, zemini yok edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kırabiliyoruz yeri. Bu evin böyle bir özelliği var ve bu evde çok eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz bu özellik sayesinde. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Çok güzel çünkü. Bakın şimdi bunu arkadaşlar komple komple kıracağız, tamam mı? Burayı böyle hayvan gibi kırmamız lazım arkadaşlar ki buranın eğlencesini çıkaralım. Şimdi burada birazdan kendi evimizi inşa edeceğiz bu arada dediğim gibi. İlk öncelikle buradaki zemini dümdüz yapmamız lazım ki daha rahat yapalım. Ya bu arada hani bu olayı gerçekten kimse bilmesi çok garip. Yani kimse arkadaşlar bu düz zemin olayını kimse burayı kullanmıyor arkadaşlar. Ben göstereceğim şeyle birlikte artık Brookhaven'dan daha çok eğlenebileceksiniz. Canınız daha az sıkılacak. Canınız sıkıldığında yapacak bir sürü şey olacak arkadaşlar sizlere. Bir sürü aktivite sunacağım ben sizlere. Yani bu video arkadaşlar böyle yapı kapışması videosu olarak da düşünebilirsiniz. Böyle Brookhaven'da bir yerleri kırma taktiği olarak da düşünebilirsiniz. Brookhaven'da canınız sıkıldığınca yapılacak şeyler videosu olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu videoda gerçekten çok fazla şey öğreneceksiniz ve öğreniyorsunuz da yani bunu bilmeyenler vardır illaki. Şöyle şunları da kıralım arkadaşlar. Burayı dümdüz edeceğiz. Bu arada beni de böyle çok fazla yeni izleyen, hani ilk defa izleyen insanlar da var arkadaşlar. O yüzden hani bunları biliyorsanız da bilmeyenlerin öğrenmesi çok iyi yani. Bunları böyle ilk defa görenler de var. Ben burada şöyle bomba patlasam bir şey olur mu arkadaşlar? Bakın olmuyor. Yani bombayla bile bir şey kıramıyorsunuz ama bu traktörle, daha doğrusu kepçeyle arkadaşlar, veya kepçe mi ne bunun ismi ya bilmiyorum arkadaşlar. Dozer midir artık nedir bilmiyorum. Bu araçla arkadaşlar bu şekilde kırabiliyorsunuz ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi burayı dümdüz ettik. Buraları da kırabiliyor muyuz? Bakalım hemen deneyelim. Buralar kırılmıyor galiba. Aynen buralar kırılmıyor gibi duruyor arkadaşlar. Buraları da kırabiliyorsak güzel olurdu ama şu anda gördüğünüz gibi burayı dümdüz ettik. Hoppa, nasıl oldu küçük Emir? Beğendin mi lan? Beğendin mi?
Vallahi Emir'cim ben çok beğendim. Şimdi burada var ya bir yarış yapacağız, ben seni yeneceğim ama haberin olsun.
Ya küçük Emir öyle bir dünya var mı? Şimdi arkadaşlar neden bununla uğraştık? Neden bir saattir bunu yapıyoruz diye soruyorsunuz. Evet. Şimdi bizim arkadaşlar oyunda propslarımız var. Bakın propslar, tamam mı? Bakın bu props şu şöyle göstereyim. Çantadan şöyle en üstteki şu props var ya. Bu propslar var arkadaşlar. Bu propsları okey kullanıyoruz. Kendimize evler yapıyoruz falan filan. Mesela bu şekilde arkadaşlar ev yapabiliyoruz. Ama bu propsları daha verimli kullanmanın güzel yolları var. Mesela arkadaşlar propsla ev yapmayı herkes bilir. Şöyle arkadaşlar dümdüz ev koymayı herkes bilir, tamam mı? Ama bu küçük bir ev. Bu bize yetmez. Bu güzel değil arkadaşlar. Biz propsları kullanarak daha büyük evler yapacağız. O nasıl olacak? Bu arada propslardan arkadaşlar şuradaki şu parmak işaretine tıklayıp bu şekilde evin şeklini de değiştirebiliyorsunuz ama bizi ilgilendiren şey bu değil. Biz farklı bir şey yapacağız. Şimdi küçük Emir'le yapı kapışmasına başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi mesela rastgele bir şey seçeceğim ben. Rastgele eşyaları birleştirip güzel bir ev çıkaracağım kendime. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Şöyle koymaya başlıyorum. Bir dakika. Mesela bir tane şöyle koyayım. Bir tane böyle koyayım. Sonra arkadaşlar şunları böyle yan yana koymam lazım. Yan yana yan yana. Tabii ki biraz da mesafe bırakmam gerekiyor. En iyisi şöyle yapalım. Bir tane şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Bir tane de böyle koyalım. Bunları koyduk. Sonra buraya bir tane koyalım. Sonra bir tane buraya koyalım. Sonra bunu kaldır. Sonra buraya da koy arkadaşlar. Sonra geldim bir de buraya. Bir tane de şöyle koysak arkadaşlar. Bir tane hemen gelsek yanına şu şekilde tamamlasak. Bir de ortasına koysak. Bakın şu anda evin etrafını çektik. Neden bu aletle yapıyorum? Hiçbir amacı yok arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın isterseniz alın ağaçla ev yapın. İsterseniz başka bir şeyle ev yapın. Mesela bununla yapın isterseniz. Ben mesela bunu kullanayım. Şöyle arkadaşlar bunları şöyle evin etrafında dizelim. Bakalım ne olacak. Oo, bir tanesini sildim yanlışlıkla. Bir dakika, geri koymam lazım. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle şunun arkasına koyalım. Umarım silmem. Aa, niye olmuyor, bir dakika.
Olması lazım ya. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda buraya böyle bir duvar çekmeye çalışıyorum aslında. Hah tamam, şöyle şöyle yapacağız. Tamam, böyle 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 yapacağız. Ama umarım bir şeyleri silmem yanlışlıkla. Şu an evimin duvarını yapıyorum arkadaşlar. Evimi hani bu şekilde ev çıkaracağız ortaya bir tane. Ve bu evi arkadaşlar Brookhaven'da satacağız. Nasıl satacağız? Onu da rol yapacağız arkadaşlar. Ama sorun şu arkadaşlar, buraları kapatamıyorum nedense. Tamam, o zaman şuraları da yapalım. Sonra bakarız orada ne yapacağımıza. Şöyle biraz daha şöyle koysam abi, hadi koyayım ya lütfen. Heh oldu, tamam, burası da oldu. Bir de bu tane buraya koyayım arkadaşlar. Bir de şöyle koyabilir miyim acaba? Bakalım, deneyelim. Yani arkadaşlar bunların yönünü ayarlayamama olayı çok kötü ama yine de bir şeyler çıkarıyoruz arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yine de bir ev yapacağız buraya. Mesela ne kullanabiliriz başka? Kasalardan şöyle devam edebilirim ya da kasayı boş ver ya, kasa yorar. Şöyle ağaç koyayım arkadaşlar bir tane ama bunun büyüğü. Daha büyüğü yok mu ağacın? Vallahi daha büyüğü yokmuş arkadaşlar. Şu anda düşünüyorum burayı nasıl kapatabiliriz diye. Normalde oluyor bu arada. Normalde hani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz yerlerini. Ama arkadaşlar bende şu anda var ya, oyun inat etti, dönmüyor arkadaşlar. Şimdi dönmüyor, harbiden dönmüyor. Şöyle tabela falan koysam ne olur bakalım, deneyelim birazcık. Aa bakın güzel bir şey buldum. Bu agency şeyiyle mesela kapatabiliriz arkadaşlar. Ama dönmesi lazım. Hadi dön ya lütfen. Aynen şu an döndü bakın arkadaşlar. Ama onu da sildim yanlışlıkla. Hayır ya arkadaşlar, çok zor. Acayip zor. Yani bunda arkadaşlar olayını çözünce kapışma yapmak çok eğlenceli. Böyle arkadaşlarınızla yapı kapışması yapmak çok zevkli. Ama arkadaşlar zor ya. Harbiden zor. Bayağı bir zor olayı. Şöyle koymaya çalışıyorum bakalım. Aha bakın kapattım. Tamam vallahi kapattım. Şimdi bunları da kaldıralım. Buraya da kapatmayı deneyeyim. Tamam böyle kapatacağız galiba. Aynen. Tamam arkadaşlar bakın olayını çözdüm. Anladınız mı? Mesela bu şekilde böyle tık tık koyunca istediğimiz gibi ayarlayabiliyormuşuz. Mesela böyle önüme doğru koydum. Şöyle döndüm bu tarafa koydum. Sonra döndüm bu tarafa koydum. Sonra döndüm bu tarafa koydum. Aynen bakın arkadaşlar döndüğünüz tarafa doğru koymak lazımmış. Yani anladığınız gibi anladık mesela şu anda sistemini bunun. Bakın mesela böyle çelik şey var arkadaşlar. Bunlarla da bir şeyler yapılabilirmiş. Hani oyunda sizin kullanabileceğiniz bir sürü şey var arkadaşlar aslında. Ama biz bunların hiçbirini kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz tembel gibi gidip hazır evleri kullanıyoruz. Bunlar arkadaşlar canımız sıkıldığında kullanabileceğimiz eğlenceli şeyler aslında. Bir de kapı da koyabiliyorduk bu arada. Kapı koyma olayı da vardı. Bildiğiniz arkadaşlar kapı koyabiliyorduk eve. Aa aynen burada, tamam bakın arkadaşlar bundan da kapı alabiliyormuşuz mesela. Benden size taktikler alın size. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir tane kapı koyalım. Bir dakika ama şöyle geleceğiz. Şöyle bakacağız. Böyle koyacağız. Aynen mantığını da çözdük. Evet şimdi mesela küçük bir ev çıkardık burada. Sonra gelelim şuradan arkadaşlar hangisini seçelim biliyor musunuz? Burada bir tane vardı. Pardon çadırlardaydı arkadaşlar. Çadırlardan büyük bir çadır vardı. Aynen bu olabilir. Aynen bu tamam. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle içeriye doğru koyacağız bunu. Şöyle bir tane böyle koyacağız ama bir dakika düz durması lazım. Bir tane böyle koyduk arkadaşlar. Bir tane de böyle koyduk ve evimiz hazır abicim. Anladınız mı? Arkadaşlar bakın. Mesela burada bomboş bir arazi var, tamam mı? Düşünün. Rastgele bir Brookhaven oyuncusu geliyor, tamam mı? Hatta rol yapayım size.
Oo, bu neymiş ya, bir bakalım. Aa, bu ev ne böyle? Bomboş bir yer. Aa, bu araziyi nasıl yapmış? Buradan içeri gireyim. Oha, eve bakın. Bu bir oyun evi.
Nasıl rol yaptım Emir, beğendin mi? <laughs> Beğendim küçük Emir ya abicim.
Gerçekten çok komik bir çocuk. Arkadaşlar bakın bu şekilde mesela kendi evimizi yaptık, anladınız mı? Yani bu şekilde kendi evlerinizi yapabilirsiniz ve ben gerçekten çok saçma yaptım şu anda. Yani bildiğiniz dandik yaptım, saçma sapan yaptım ve böyle bir taktik bulduk mesela. Bu evin içini süslersiniz örneğin. Nasıl süsleyebilirsiniz? Bu şekilde mesela bir tane masa koyarsınız arkadaşlar, tamam mı? Sonra gelirsiniz buraya, sallıyorum ev karanlık mı arkadaşlar? Gelirsiniz böyle ışık koyarsınız. Bakın evin içinde ışık var şu anda. Bunu kaldırmışım bu arada yanlışlıkla. Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Bu şekilde hatta gelirsiniz kasanızı da koyarsınız, tamam mı? Kasanızı da koyarsınız. Kasanızı da saklarsınız. Kimse de kasanızı bulamaz arkadaşlar. Yani kendinize özel bir ev yapabilirsiniz. Çok iyi bence bu olay. Şimdi ben bunların hepsini siliyorum arkadaşlar. Bunların hepsini sildim. Küçük Emir sıra sende. Hadi sen de küçük bir şey yap.
Tamam, şimdi arkadaşlar geldik propslarımıza. Buradan geldikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Ben şöyle bir şey yapacağım ve şimdi gelelim şundan alalım arkadaşlar bir tane. Şunu şu şekilde değiştirelim. Bunu alalım ve bu şekilde bu demirleri kullanacağım ben. İlk öncelikle evin etrafını çekerek başlayalım arkadaşlar. Çünkü ben korumalı bir ev istiyorum. Sonra şöyle iki tane koyalım arkadaşlar. İki tane koyalım. Sonra gelelim bir tane de buraya koysak. Burası yeter gibi. Bir dakika ama düz durması lazım. Tamam, bu da oldu. Bir tane de şöyle koysak. Şöyle tam ayarlayalım. Böyle koyayım. Sonra dur, olmadı olmadı olmadı. Şimdi oldu, şimdi oldu. Bir de böyle. Hayır, düz olmadı arkadaşlar. Düz olmayınca tam önüne gidip koymanız lazım. Tam önden gidip koyunca düz oluyor bu arada. Taktiği de öğrenmiş olduk. Şimdi birazcık bunu kenardan alalım. Buraya kapıyı koyarız arkadaşlar. Hatta şöyle kenardan almayalım. Boş verin arkadaşlar. Burayı tam kapatalım. Kapıyı sonradan ekleriz. Tamam, buraya geldik arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim. Şuradan kapı alacağız. Kapı koymamız lazım. Kapı koyalım. Evin kapısını nereye yapsak ya? Buraya yaparız ya. Burası güzel. Hatta diğer tarafa yapalım. Şimdi arkadaşlar geldik şöyle. Allah, kaldırdım yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Orayı tamamlarız. Nasıl tamamlasak? Şöyle bir tane koysam bozar mı? Bozmadı vallahi arkadaşlar. Bir tane de şöyle koyalım hemen. Tamam. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi evin dış hattını tamamladık şu anda. Gördüğünüz gibi evin dışı hazır. Buradan içeriye giriyoruz ve evin içine giriyoruz. Şimdi aynı Emir'in yaptığı gibi kopya çekeceğim arkadaşlar ve şöyle çadır koyacağım. Ama çadırları şöyle hemen beyazından alacağım ve evin çatısını yapacağız. Şöyle arkadaşlar bir tane daha koyuyorum hemen. Şöyle bir tane daha koyuyorum ve evin dış görünüşü şu anda hazır. Gördüğünüz gibi evimiz hazır bile arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası bana kalmış. Şöyle meşaleyi koyuyorum mesela. Buraları ışıklandırabiliyor muyuz? Meşale ışıklandırmıyormuş bu arada. Şimdi şöyle bir tane kasa koyayım arkadaşlar. Burada bir tane kasamız olsun. Sonra buraya şöyle yıldızlar koyayım arkadaşlar. Işıklarımız bu olsun abicim. Işıklarım bu olsun. Aynen, güzel oldu. Şimdi bundan şöyle bir tane daha koyalım mı? Koyalım abicim, güzel oldu. Evin dışına hemen şöyle bir tane at koyalım. Hatta bir tane koymayalım. Birkaç tane koyalım. Böyle renkli renkli atlarımız olsun arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bunlar küçük küçük atlar. Aynen. Böyle arkadaşlar atlarımızı da koyalım. Böyle 3 tane atım olsun. Sonra evin etrafına bu şekilde arkadaşlar böyle havai fişekler koyacağım. Çünkü bu ev bana ait abicim. Bu ev benden başka kimsenin değil.
O yüzden istediğim gibi yaparım.
Bu evden de başka Brookhaven'da kimse de yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oo, çok iyi oluyor. Şöyle kıyafet dolabımı koyalım. Tabii kıyafetlerimi değişmem lazım. Şöyle kıyafet dolabımı da koyayım. Vallahi mis gibi. Başka ne koysak? Karnım acıkır arkadaşlar. Karnım acıkmasın diye şöyle 2-3 tane pizza koyayım buraya. Bunları da yeriz. Bir de arkadaşlar evin dışına şöyle bir mangal koyalım. Bir de mangal yaparız. Oo vallahi ya mis mis gibi oldu.
Aynen öyle, mis gibi oldu. Bir de oyun şeyi koyayım şöyle arkadaşlar. Oyun da oynarım ben çünkü oyun oynamayı çok seviyorum. Hatta birazcık oynayayım, neyse neyse. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar böyle bir ev yaptım ve sizce hangi ev daha iyi oldu? Emir'in evi mi benim evim mi? Bence açık ara benim evim.
Ya küçük Emir sen ne yaptın ya kardeşim, sen Mimar Sinan mısın? Bu ne? Bu nasıl ev? Ne güzel yaptın lan böyle. Bir de arkadaşlar şu anda bizim zamanımız kısıtlı olduğu için böyle birkaç saniyede yapıyoruz bunu. Hani bir dakikada iki dakikada bitiriyoruz biz bunu ama arkadaşlar uğraşsak ne güzel şeyler yaparız. Vallahi arkadaşlar bence küçük Emir daha iyi yaptı benden kesinlikle. Vallahi helal olsun küçük Emir. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Emir'in evi mi daha iyi? Yani benim evim mi daha iyi yoksa küçük Emir'in mi? Vallahi güzeldi arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir video oldu. Bu şekilde kendi evlerinizi yapabilirsiniz ve böyle gelenlere satabilirsiniz. Mesela rastgele birisi gelince hop evimi satayım mı sana deyip bu evi satabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de böyle.
Evi sattıktan sonra gelirsiniz arkadaşlar. Sonra gelirsiniz buradan böyle propslarınızı hop silersiniz, dersiniz ki hadi görüşürüz ben seni dolandırdım dersiniz, eğlenirsiniz yani. Brookhaven'da eğlenmenin yolu çok.
Vallahi öyle arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.